Her anne iyi anne değildir. Kendi yaşayamadığı gençliği, içinde bastırdığı arzuları hiç kimse yaşamasın isteyen anneler var bu hayatta. Bu anneler sürekli çocuklarıyla çatışma halindedir. Kendi çocukluklarını evladının çocukluğuyla kıyaslarlar ve her seferinde o karşılaştırmayı evladının aleyhine çevirirler. Biz senin yaşındayken sabah ezanıyla kalkar ev işi yapardık. Gece yatana kadar oturmak neymiş bilmezdik. Yorulduk demezdik, diyemezdik. Sen aman ha hiçbir iş yapma. Gez, toz, eğlen. Ne işe yaradığın belli değil. Bu sözler bir çocuğu eğitme çabası gibi görünse de gerçekte olan annenin kendi geçmişiyle olan kavgasıdır. Ve maalesef bu kavga çocuğun ruhunda iz bırakır. Bu çatışma sadece anne ile evlat arasında değildir. Bu iyileşememiş bir geçmişin masum bir çocuğa kesilen acı bir faturasıdır. Ve en kötüsü o çocuk bir gün o sevgisizliği hak ettiğine inanmaya başlar ve öyle ilişkilere çekilir. Annelik emek ister ama önce şefkat ister. Çocuğun ışığını kısmak değil, o ışığı yön olabilmektir annelik.